Merhaba arkadaşlar, ben Şirit ve durdurduğum an yine başlattım. Hadi Abdurrahman, inat etme. Bağlan şuraya. At. Akıllı at. Hadi. Ben sana yemek vermeyeceğim, üstüne bineceğim. Hadi oğlum, hadi alış. Hadi oğlum, alışabilirsin hadi. Hadi oğlum alış. Hadi oğlum. Hadi oğlum ya, inat etme. Eşek gibi olma. Hadi alışabilirsin, alışabilirsin. Ejderhanı nasıl eğitirsin? Atını nasıl eğitirsin peki? Atını nasıl eğitirsin, çekin lan. Ben de atı eğitemiyorum lan, ejderhayı nasıl eğiteyim? Lan. Tamam dur dur. Ya al, gırdın gırdın yapacağım bak. Sene lan. Alış. Eşek. Yeter. Al ben de kopayım bari. Motherfucker. İnatçı at ne olacak? He, alıştı. Tamam. Dur bekle. Of, koşamıyorum da. Lan neredesin eşek? Kara kaçan. Keşke adını kara kaçan koysaydım, pişman oldum. Seni pis. Atımı kaybetmemem lazım lan. Ver. Sana binmeyeceğim. Ben ata binmiyorum. Atçık.
O değil.
Boğa. Eşek gibi de sesi var. Bu olmadı, anlaşıldı. Ha bu mu lan? Lan. Buldum seni. Senin adın Karaşah. Evet, aferin. Ah. Oh. Sonunda. Uhu. Hadi seni de arkadaşımla bağlayalım mı? Sen de bağla. Eşek, sen kurtulamazsın. Şş. Ha. Gel al. İkiniz de buradasınız. Rahat dur. Hadi ikimiz zıplayalım. Tamam. Hadi bir de tavuk. Atları çok sevdim. Oo. Atları burada işaretleyebilirim sanırım. Atlar rengiyle oynamayacağım, zaman kaybı. Durun. Ben 2 dakika odun toplayıp geleceğim.
Arkadaşlar bir saniye hemen geleceğim. Geri geldim. Adımı biliyorsunuz. Şiri. Bugün benim doğum günüm. Ama değil. Neden değil? Değil işte. Of, crafting table'ı nerede bıraktım? Her zaman yanımda bir crafting table taşımam gerekebilir. Biri çantada, biri de hemen şurada. Yani boşu boşuna odun israfı. 3 atak. Mod değil ama galiba artık oyunda. Ve böyle ağaçları hiç sevmiyorum. Asla hepsini toplayamamışımdır. Zorlu ağaç. Böyle büyük ağaçları görünce yakın. Flint and Steel'iniz varsa yakın gitsin. Benim olmadığı için yakamayacağım. Yine yarıda kalacak. Ya da belki de toplarım. Hırs ettim, toplayacağım. Olamaz. Enes. Enes orada mısın? Hiç konuşmuyorsun. Hala o zombi meselesinde miyiz? Zombi. Enes birazcık konuş. Oh. Oh. Doğum günün anne. Seni sevdim bak senelerce. İğrenç bir şey. Of, yine mi bu ağaçtan? Evet, yine o ağaçtan. Server. Biz Enes'le server kurmaya hiç gerek duymuyoruz. Çünkü bizim Open Toler'imiz var. Aynı internete bağlı olduğumuz için artık oynayabiliyoruz. Server derdi yok.
Arkadaşlar bildiğiniz serverlarınız varsa bize atabilirsiniz yorumda.
Lütfen atın. Hatta şu anda yüklediğim videonun altına yazacağım. Arkadaşlar lütfen bir saniye. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Şu anda birinci bölümün açıklama kısmında o öneriyi yaptım. Ama siz yine de görebiliyorsunuz ne olmuş.
Olmuştu.
Ah, garip bir sayı olmuştu demin. Ben de farkındayım. Ya bu ağacın... Anam! Yok, onu atma.
Süremiz dolmuş üzere. Herkese güle güle.
Güle güle.